Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber P E S iki bin on üç oynuyoruz. İlk videomu umarım beğenirsiniz. Kanalıma da abone olursunuz. Biraz oyunda sıkıntı var, kusura bakmayın. Oyuncuları değiştirelim. Ama oyun çok güzel yani. Oynadığım zaman göreceksiniz.
I hope you're running too. You shine like gold. You shine like gold. You shine like gold, like gold.
Ve de maça başlayalım. Geçelim buralara, gerek yok, tamam geçelim. Hadi A milli takımımıza başarılar diliyoruz. Yeni futbolcular, bazı futbolcular ekledim. Şimdi Arda, kaptan, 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 pas vermedi kaptan. Kendisi vurdu. Alsanıza oradan ya. Mehmet Topal, topu bırakıp kaçıyor Mehmet Topal. Nuri Şahin, gerçekten çok zor böyle oynamak. Allah yardım etsin. Bu arada haydi haydi vur. Kaleci Buffon. İşte adının hakkını veriyor Buffon. Bizimki de iyi kovaladı. Arda kaptan. Kaptan bugün yine kaptanlığı gösteriyor kaptanlığını. Arda. Out attı. Buffon. Alabileceğim mi? Alabilecek miyim? Alamadım. Haydi, haydi baskıya devam. Haydi alabiliriz. Allah İtalya'da oynadığımız, yani Roma stadyumunda oynayacağımız maçta Allah bize yardım etsin. Çok zor maç olacak o. Ne yapıyorum ya? O kadar adamın içine tek dalmaya çalışıyorum. Haydi. Buffon, Buffon. İşte Buffon farkı bu. O zaman Buffon vardı. Gerçi İtalya şimdi de iyi oynuyor futbol ama Buffon şey varken daha başkaydı. Balotelli. Başka kim vardı ki bir sürü hatırlayamadığım o kadar. Görünce zannedecek ki otuz kırk yaşındayım.
Nereye nereye? Yatarak aldım ha. Mehmet Topal pas at. Gerçekten İtalya çok güçlü ya. Çok zorluyor. Haydi. Hani bazen derler ya, e, maçı kaleci kurtardı mı diyorlar. Nasıl diyorlar onu? Ah gitmedi. Git. Ay, şivem değişti lan. Şut gelir mi? Gol. Bak görüyor, gördünüz mü nasıl bir gol attı. Bazen de şans döndü mü dönüyor. Gökhan Gönül. Şu anda Fenerbahçe'nin oynayan Gökhan Gönül. Herhalde iki bin on üçte de oynuyordu Fenerbahçe'de ama yanlış hatırlamıyorsam. Haydi, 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 haydi baskı yap. Ya orada ne desek şimdi olmuyor. Bu arada unutmayın kanalıma abone olmayı. Zor da olsa İtalya'yı yenmeye çalışıyorum gördüğünüz gibi. Nereden şut deniyoruz? Yani İtalya çok güçlü. Mehmet, Sopa, Hamit, Hamit, Gökhan. O tarafa atmadı topu ya. Ben de o tarafa da belki ama. Aman, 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 aman. İşte güzel pas. Çek Hamit Altındop. Haydi. Haydi Hamit, haydi Hamit. At pasını. Dön vur diyecektim olmadı. Dönüp vuracaktım olmadı. Şimdi Nuri. Ahmet Han. Şimdi Nuri. Nuri Şahin. At pasını. Şut. Kaleciye bak ya. Niye böyle oluyor ya? Gerçekten Buffon başka ya. Valla başka. Arda. Nuri. Haydi Nuri Şahin yapma. Haydi koş. At pasını. Kaptana ver. Kaptan çek topu. Kaptan. At pası kaptan. Vur. iki sıfır. Onlar İtalya'sa biz de Türk'üz. Türk milli takımı iki sıfır öne geçti.
Haydi, haydi. Çek topu. Çek topu. Vurdurmuyorlar. İşte bu İtalya başka, de-, dediğim gibi başka futbol oynuyor bu İtalya. Şimdi Ahmet Han kovaladı. Haydi Arda. Haydi Arda. Haydi kaptan. Yapabilirsin kaptan. Haydi kaptan. Ve de ilk yarı bitti herhalde. Aynen ilk yarı bitti. Ve de ikinci yarı başlıyoruz. Uzaktan da şut, buradan gol atmaya çalışacaktım ama gördünüz mü? Ya riskli hareketti ama değerdi bence. Gökhan. Gökhan ne yaptın Gökhan? Yapma bunu bize Gökhan. Tabii şimdi bildiğim kadarıyla Gökhan oynuyor. Arda oynuyor şu anda. Başka kim var? Burada tehlikeli geldik. Vur. Oo, gole bakın. Gole bakın. Tekrar izleyelim. Yani müthiş bir gol yani. İnşallah gerçek hayatta da İtalya'ya üç atabiliriz. Kendimi kandırmaya gerek yok. Biz bir sıfır yensek de olur. Çünkü onlar İtalya. Gol. Müthiş bir gol yani. Bir şey, başka bir şey diyemiyorum. Müthiş bir gol. İlk videom, umarım destekçi destek olursunuz. Bakalım. İnşallah iyi yerlere geleceğim ben de. Bakalım Allah'ın izniyle olmayacak bir şey yok. Şimdi gol yemeyelim. Kaleci. Bu arada bu Mertcan, Ahmet Han ve Fabri hep kendi aklımdan uydurdum. Hem Mertcan benim ismim. Bu arada tehlikeli geldik. Vur topa. Evet, bu benim beceriksizliğim. Buna bir şey diyemiyorum. Vur hafif. Kaptan yapma kaptan. Oo! Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Vallahi da gol atmaya çalışmadım billah da. Aşırtmaya çalıştım, gol oldu. Zaten bilenler biliyor. Hani başka bir şey denmez. Başka bir şey der mi denmez. Bunu kaydetmek lazım bence.
Start yapıyoruz. Ve ikinci ve de golden sonra maç başladı. Bakalım İtalya ne yapacak şimdi? Az kalsın ikinci yarı başladı diyecektim ama gerçekten kusura bakmayın, heyecandan böyle konuşamıyorum. Artık maç bitsin diye uğraşıyoruz. Dikkatli olalım. Ah ah. Goller Gökhan Gönül, Ahmet Han, Hamit Altındop, Mehmet Topal, Arda bir asist yapmış. Şimdi Mertcan'a doğru. Arda, İsmail, İsmail, Koner. Hadi kullanın, kullanın. Aman. Gol yememek lazım. Şimdi, şimdi yapma. Uzaktan bir şut. Uzaktan bir şut denedim, olmadı. Bakalım. Şimdi Nuri. Uzaktan şu, uzaktan şut. Gole bakın. Yani kimse bir şey söyleyemez bu golün üstüne. Gerçekten hiç kimse bir şey söyleyemez. Ahmet Han attı. Öyle baş, bambaşka bir gol. Kaydetmeye gerek yok şimdi. Bakalım. Bir dakika. Daha yetmiş birinci dakika daha var. Gerçekten biraz hızlandıralım böyle. Çünkü bu maç bitmez yoksa. Gerçekten çok heyecanlı bir maç oluyor. Kaçıncı dakika? yetmiş altıda.
Direkt vurmak istedim, olmadı. Niye böyle oluyor? Adamı resmen anasını ağlattınız ya. Vallahi billahi. seksen birinci dakika. Biraz böyle dursun da dakikayı görmek istiyorum. Düşünsenize İtalya maçı böyle bitiyormuş. Var ya, şampiyon oluruz, şampiyon. Gerçek hayat için konuşuyorum tabii. Bu oyun. Şimdi, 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 şimdi biraz vakit geçirmek lazım. Buradan bir gol olur mu? Olmazmış. Onu gördük. Biraz gelsinler ya, biraz şey olsun. Böyle gelin gelin gelin. Hop. Ayağından aldık mı? Direkten dışarıda. Ve de uzaklaştırıyoruz. doksan artı kaç verilecek ona bakıyoruz. O araya girdi. Kaç verildi? iki verildi. Tamamdır. Şimdi Gökhan. Gökhan dikkatli ol Gökhan. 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 Artık gözler hakemde. Gözler hakemde artık. Gözler hakemde. Nereye, nereye, nereye attın? Oh, Allah'tan uzaklaştırabildik mi? Maça bak, hakeme bakıyorum. Maça bakıyorum ne ya? Akıl mı bıraktılar bende? Çok gerginim, çok gerginim. Sanki bir sıfır mı yeniyorum? beş sıfır yeniyoruz ama İtalya'dan gol yememek önemli. Çünkü gerçek hayatta bildiğim kadarıyla İtalya'yı hiç yenmemişiz. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma da abone olursunuz. Diğer maç İsviçre ile. Umarım onu da kazanırız. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İlk video. Abone olmayı unutmayın.